Evet, Sayın Belediye Başkanımız gerçekten hizmet edenleri unutmadı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımıza da buradan bir alkış istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Serhat Gökmen rakibine galip.
Güzel bir resim olsun biraz sonra.
Sonra toplu alırız.
Evet. Evet, değişik açıdan alırım.
Biraz yaklaşalım.
Genç arkadaşlar biraz şöyle öne çöken de olsun arkaya. Gel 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 hocam. Gelin şöyle beraber.